Ceylins T V'ye hoş geldiniz. Sıla Dündar'ı ne kadar tanıyorsun? Bakalım kaç soruya doğru cevap vereceksin? Toplam otuz altı soru ve her soru bir puan. Videoya başlamadan önce Ceylins T V'ye abone olduğunuz ve desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hazırsan başlıyoruz. Sıla Dündar ne zaman doğdu? Sıla Dündar TikTok üzerinde daha çok hangi videolar çekmektedir? Sıla Dündar'ın burcu nedir? Sıla Dündar'ın an itibariyle TikTok'ta kaç takipçisi vardır? Sıla Dündar'ın boyu ne kadardır? Sıla Dündar nerede doğdu? Sıla Dündar TikTok hesabını ne zaman açtı? Sıla Dündar'ın TikTok kullanıcı adı nedir? Sıla Dündar YouTube kanalını ne zaman açtı? Devam ediyoruz. Sıla Dündar ne tarz videolar üretmektedir? Sıla Dündar'ın abisinin adı nedir? Sıla Dündar Survivor'a katıldı mı? Sıla Dündar testi devam ediyor.
Sıla Dündar abisinden sonra en çok kiminle videolar çekmektedir? Sıla Dündar nerede yaşamaktadır? Sıla Dündar ilk çıktığında kiminle videolar yaptı? Sıla Dündar hangi ajansa bağlı çalışmaktadır? Sıla Dündar'ın an itibariyle ne kadar abonesi var? Sıla Dündar an itibariyle YouTube kanalına kaç video yüklemiştir? Sıla Dündar ilk olarak hangi platformda videolar çekmiştir? Sıla Dündar'ın şu an yakın arkadaşı kimdir? Sıla Dündar abisinin hangi şarkısına klip çekmiştir? Sıla Dündar'ın Instagram kullanıcı adı nedir? Sıla Dündar'ın gözleri ne renktir? Sıla Dündar'ın an itibariyle Instagram'da kaç takipçisi vardır? Sıla Dündar'ın saçları hangi renktir? Sıla Dündar TikTok'ta ne kadar beğeni almıştır? Sıla Dündar'ın YouTube ilk videosunun konusu nedir? Sıla Dündar'ın YouTube ilk videosu ne kadar izlenmiştir?
Sıla Dündar'ın en çok izlenen YouTube videosu ne kadar izlenmiştir? Sıla Dündar'ın kaç tane YouTube Shorts videosu vardır? Sıla Dündar'ın YouTube kullanıcı adı nedir? Sıla Dündar, YouTube banner fotoğrafında üstündeki gömlek ne renk? Sıla Dündar'ın en popüler videosu hangisidir? Sıla Dündar şu an ne iş yapmaktadır? Sıla Dündar kaç kilo? Sıla Dündar, her şeye evet oyununda ne giydi? Cevaplarını yorumlarda bana yaz. Daha fazla test için abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.